Herkese yeni videodan selam arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Burada saatlerimiz bir. Biz uyandık, kahvaltımızı yaptık. Miran'la biraz oyunlar oynadık. Şimdi de aklıma geldi, vlog açayım dedim. Bugün e, kurutma makinemiz geldi, onu yerleştirdik. Şimdi size onu göstereceğim. E, nevresimlerimi çıkaracağım. İlk olarak onları deneyeceğim. Arkadaşlar kurutma makinemiz geldi. Burada böyle çamaşır makinem var. Burada da kurutma makinem. E, şuraya da böyle deterjanlarımı falan yerleştirdim. Şöyle bir raf koydum. Çok iyi oldu valla. Şöyle kurutma makinesinin e, kablosu da yetişmiyor. Oraya bir priz yaptırmamız gerekecek. Yaptırana kadar şöyle şu kabloyla çekeceğiz artık. Şöyle göstereyim size. Şimdi nevresimlerimi e, çamaşıra atacağım. Ondan sonra kurutmaya atacağım. Bakalım nasıl sonuç göreceğiz. Bu arada bizim e, kurutma makinemiz Samsung. Zaten e, çamaşır makinemiz de Samsung. Şöyle şu serisi. Aynısından almak istedik. Böyle. Hemen şöyle atayım. Ve şuradan nevresimleri ayarlayayım bir buçuk saate. Deterjanı koymayı unuttum. Hmm. Şöyle şu yumuşatıcıyı ekleyeceğim nevresimler için. Ama bu kapalı olan galiba. İki tane var çünkü bundan. Hı. Buradaymış diğeri. Bu kadar yeterli. Kapağını alalım ve takayım hemen. Şöyle yerine yerleştireyim. Ondan sonra deterjanını da alayım hemen. Şöyle şunu ekleyeceğim. Hı. Tamamdır. Açıyorum. Hı, açıldı. Bu fare işlerimi yapmama izin vermiyor. Abi beni öpüyor musun sen kuzum? Kıyamam annem, öpmeyi mi öğrendin sen? Tosunum. Öpmeyi öğrenmiş tosunum. Bu arada arkadaşlar Miran'a birkaç parça kıyafet istemiştim internetten. Onlar da bugün gelecek normalde. İnternette öyle gösteriyor. Kargomuz da bugün geliyor Miran Bey. Bakalım sana neler aldık. He? Evet arkadaşlar.
Miran'ı uyutmuştum arkadaşlar. O sırada birkaç işimi hallettim. Ee, biliyorsunuz artık eskisi gibi temizlik videoları çekemiyorum çünkü hemen işimi bitirmek istiyorum. Öyle işte Miran uyumuşken biraz işlerimi hallettim. Mutfağı falan toparladım. Şimdi de gidip kargomu alacağım. Beraber kargomu bakarız. Bir de Miran için uyanmadan biraz sebze koydum e, ocağa. Uyandığında acıkmış olur büyük ihtimal.
Burada kabak, havuç ve çok az da tatlı patates kalmıştı. Onu da ekledim.
Böyle. Bunlar haşlansın, ondan sonra uyanınca yer. Bakalım neler var içinde. Bu kadar şey istemiş miydim yahu? Hmm. Evet, böyle bir takım varmış. Genelde takım istedim. Aa, ne kadar büyükmüş. <laughs> Şöyle bir pijama ve şöyle de bir üstü var. Şöyle kapşonlu. Bunu görenleriniz vardır H and M'de. Bu arada çok spor gerçekten. Şöyle bir takım. Çok güzel. Bakalım bu kaç beden bu arada? seksen altı bedenmiş ama kalıbı büyükmüş. Hmm. Bir tane pandalı istemişim. Bu da seksen altı beden. Gri gri. Allah'ım bu da çok tatlı. Ama bunlar çok büyük. Bu kadar büyük beklemiyordum ama güzellermiş. Şöyle de üstü var. <laughs> Çok minnoş. Ay çok tatlı. Yok ya, çok büyük değilmiş bende. Çok abarttım. Anca olur yani. Çocuklar çok erken büyüyor gerçekten. Ha, burada bir tane pantolon var. Gerçi pantolon dedim. Pijama gibi pantolon yani. Aa, bu da çok güzelmiş. Şöyle arkadaşlar. Bir de şöyle. Gelelim en çok beğendiğime. Bunu çok severek sipariş verdim.
<laughs> Ta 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 tam. Çok tatlı ya. Yerim. Bunun içine girince nasıl olacak acaba? <laughs> Çok güzel. Bu seksen beden arkadaşlar. Bu şu an tam olur yani. Çok güzel gerçekten, çok beğendim bunu da. Şu şekilde göstereyim pantolonu. Şöyle bir tulum ve şöyle de bir düz body'si var. Evet, bir de içinden bir ruj çıktı. Bir tane ruj sipariş etmiştim. Öyle arkadaşlar, alışverişim bu kadardı. <clears throat> Hepsini de çok beğendim gerçekten. Genelde seksen altı beden almışım. Bir tane seksen var. Öyle. Güle güle giysin minnak Miran Bey'imiz. Şimdi ben de gideceğim. Makinem durdu arkadaşlar. Kıyafetler durdu. Şimdi gidip onları kurutmaya atacağım. Gelin beraber deneyelim bakalım. Kurutmamız nasılmış? Şu rujun rengini merak ettim gerçekten. Rengi güzelmiş. Beğendim rengini. Evet, hadi gelin şimdi kıyafetleri kurutmaya atalım. Kurutmaya atalım. Şöyle önce kurutmayı açayım. Oo, içinde ışık mı varmış? <laughs> Böyle bir özelliğinin olduğunu bilmiyordum gerçekten. Hop. Bunları hemen böyle bir kurutmaya atacağım. Hop hop. Hı. Evet, şimdi ağzını kapatıyorum. Seni uyandırır mısın? Gülüşünü yerim senin, tosunum. Günaydın sana annem. Evet arkadaşlar, bu minnak uyandı. Şimdi ne yaramazlık yapsam diye düşünüyor. Değil mi Mira? Bak annem, senin kıyafetlerin geldi. Bak bu ciciler hepsi senin. Cicilerine bakıyor şu an Mira. Evet arkadaşlar, şöyle benle Miran'a bir şeyler hazırladım. Ben bir kahve içeceğim, de yanına kruvasan. Kendime geleyim. Ondan sonra akşam yemeğini yapmaya geçeceğim. Şöyle Miran'a da püresini ezdim. Şimdi ona <laughs> vereceğim. Tipe bak. Şimdi ona vereceğim arkadaşlar. <laughs> Tipe bakalım, yerim seni kuzum.
Ne oldu? Bağırma. Anneye bağırılmaz. Anneye bağırılmaz. Hı? Anneye bağırılmaz. Kuzum. Sen yemek mi yiyorsun? Sen yemek mi yiyorsun annem? <laughs> Evet arkadaşlar, biz böyle dışarı çıktık. Mira'nın canı bayağı bir sıkıldı. Dedim onu biraz dışarı çıkarayım. O da pusetinde. Çıkmışken de böyle markete uğrayayım dedim. Birkaç bir şey alırım. Öyle. Miran Bey'imiz de burada. Keyfi yerinde. Marketten geldik. Eşyaları oraya koydum. Şimdi size göstereceğim ama ondan önce kurutma makinesi durmuş. Ee, bakalım nasıl sonuç. Evet arkadaşlar, kıyafetler şu an içinde. Ayrıca şu ışık özelliğini çok sevdim. Yani böyle makineyi açınca bir ışık vuruyor kıyafetlere. Fark ettiniz, fark etmişsinizdir. Görünüyordur umarım. Kıyafetler, yani nevresimler sıcacık arkadaşlar ya gerçekten. Ve e, bunun ütüleme sistemi de var sanırım. Ütüledi de kıyafetleri. Şimdi ben bunları bir katlayayım. Ondan sonra bir bakalım nasılmış sonuç. Evet arkadaşlar, ben şimdi bunu böyle güzelce bir temizledim. Tozunu falan çıkardım. Şimdi yerine yerleştireceğim. Şu şekilde ters koydum. Evet, şöyle oturtayım. Ama inanır mısınız? Çıkan toza inanamadım ya. Gerçekten sadece bir nevresinden, yani nevresinden tek bu kadar toz çıkması gerçekten beni çok şaşırttı. Gerçekten iyi ki almışım. Aldığımı göstereyim. Şöyle şundan aldım. Bizim her zaman aldığımız abur cuburumuz. Bir de şu iki bisküviden aldım biliyorsunuz. Daha önce de almıştım, size göstermiştim. Böyle bu sefer kakaolusunu aldım. Bunu ilk kez deneyeceğim. Daha önce böyle çilek ve yoğurt sanırım. Bilmiyorum, öyle bir şey olması lazım. Ama bunu denemiştim. Ama bunu ilk kez deneyeceğim. Ve şöyle ekmekten aldım, buğday ekmeği. Ondan sonra soğan, kırmızı soğan, cheddar peyniri, şöyle Miran için tatlı patates, muz, limon ve şöyle şu çikolatadan aldım. Bu kadar zaten öyle e, birkaç bir şey almaya gitmiştim. Bir de tavuk göğsü aldım arkadaşlar akşam yemeği için. Asıl onun için çıkmıştım. Bugün e, pırasa yemeği yapacağım biliyorsunuz. Onun içine girecek. Ha, bir de yumurta almışım. Yumurta da buradaymış, onu da unutmayayım. Ee, öyle arkadaşlar. Şimdi bunları yerleştireyim. Evet arkadaşlar, pırasa yemeğimin yapımına geçiyorum. Öncelikle şöyle bir tane tavuk göğsünü küp küp doğrayacağım. Şurada bir tane daha var ama buzluğa atacağım.
Bıçak alayım. Birazcık da hmm, miran, miran içini pişireceğim. Aynı bizimkinden ama onun içine tuz, baharat falan koymayacağım. Pırasa, havuç ve tavuk göğsü onun içinde öyle yapacağım. Şimdi hemen bunları küpler halinde doğrayayım hızlı hızlı ben. Kestim. Şimdi başka bir tahtanın üzerinde pırasalarımı keseceğim. Öncelikle şu kısmını atacağım. Baş kısmını. Ve şu şekilde keseceğim arkadaşlar. Şöyle. Şu şekilde görüyorsunuz. Şöyle. Ben ortadan ikiye ayırmayacağım. Şöyle uzun uzun bütün olarak keseceğim. Başka bir bıçak alayım bence. Şu bıçakla daha rahat olacak.
Şu şekilde kesiyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Bütün şekilde. Sadece biraz böyle yanlamasına kesiyorum. Daha göstereyim. Şöyle. Aynen şu şekilde arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi pırasalarımı böyle tabağa aldım. Böyle iki tane havuç. Ben havucu içinde bol sevdiğim için iki tane yaptım. Siz dilerseniz bir tane de kesebilirsiniz. Ve böyle iki tane orta boy, bir tane de küçük boy patatesim var. Bunları şimdi doğrayacağım.
Evet arkadaşlar, havucu da şu şekilde. Hiç kesmeden direkt böyle. Orta boyutta kesiyorum. Ortalama şu şekilde. Şöyle patatesini ortadan ikiye böldüm. Şu şekilde. Aynen şu şekilde arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şöyle bir tenceremi e, ocağa aldım. İçine zeytinyağı ve çok az da sıvı yağ ekledim. Karıştırdım. Şimdi içine etlerimi önce atıp kızartacağım.
Evet arkadaşlar, tavuklarımın suyunu saldı ve çekti. Güzelce bir böyle kavurdum. Böyle. Şimdi bunun üzerine havuçlarını ve patatesini atacağım.
Bu arada burada da Miran'ın yemeği var. <laughs> Annem bak burada senin yemeğin.
Annenin iş yapmasına izin vermiyor musun anneciğim? Hı? Evet, Miran biraz mızmız bir bebek. Değil mi aşkım oğlum? Oh kuzum. Evet arkadaşlar, şöyle bir buçuk yemek kaşığı kadar salça ekliyorum. Bunu da böyle güzelce bir karıştırayım. Son olarak da pırasalarımı ilave edeceğim. Şu kadar su yeterli. Yani üzerine geçecek kadar diyeyim size. Şöyle. Şimdi üzerine yarım limon ekleyip kapağını kapatacağım. Pişmeye bırakacağım. Şöyle ben yarım limon da ekliyorum. Ondan sonra kapağını kapatıyorum. Pişmeye bırakıyorum. Hani siz isterseniz pişim, e, limon eklemeyebilirsiniz. Yani piştikten sonra e, ekleyebilirsiniz. Ben böyle içine de yarım limon ekliyorum. Piştikten sonra da hani canım isterse biraz daha ekliyorum. Şöyle limonumu ekledim. Şimdi tuzunu falan ekleyeceğim. Onları unutmayayım. Hemen onları da ekleyeyim. Evet arkadaşlar, ben tuzunu da ekledim. Şimdi kapağını kapatıp pişmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, yemeğimin son hali de böyle. Tadı çok güzel oluyor gerçekten. Denemenizi tavsiye ederim. Böyle yanına limon da koydum. Tam bir şifa deposu bu. Gel anneciğim gel. Gel sana kule yaptım. Bak bak burada kule yaptım sana. Aa, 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 aferin Miran'a. Aferin. Miran, ben kuleleri yapayım, o da bozsun. Çok seviyor kuleleri bozmayı. Değil mi Miran? Aa, bak içinde ayna var, gördün mü? Bak burada bir sürü araba var annem.
Evet, Miran kitap okuyor. Aferin Miran'a. Ay düşeceksin annem. Niye sinirlendin yine? Dur açayım sana, dur. Dur ben açayım sana, dur. Şöyle yapıyorsun anneciğim. Ondan sonra böyle. Aa bak burada ne varmış. Otobüs varmış. Ambulans varmış. Oku anneciğim, hadi oku kitabı hadi. Evet arkadaşlar, saatlerimiz onu buldu. Eşim işten geldi, yemeğini yedi. Ben de Miran'ı uyuttum. Şimdi bize çay hazırlayacağım. Ee, böyle masaya biraz cips falan koydum. Şimdi
İkimiz de bir bardaktan daha fazla çay içmediğimiz için böyle sallama çay içiyoruz. Şöyle doldurayım.